Niye böyle? Kapıya sırtı koydum ama bomboş dedim. O gün yanına gittim şeye, iş yerine, büroya. Başkanım merhabalar dedim. Vay Ahmet, hoş geldiniz dedim. Akıllı duruyorsunuz değil mi? <laughs> Ne dedi, dedi ki, başkanım bir banka işimiz var, onu halledebilir misiniz? Tabii canım, halledelim. Gidin, benim adımı söyleyin, hemen alın. Dedim, nereden alacağım? <laughs> Eda Hanım'a gidin dedi. Eda Hanım'a gidin dedi. Benim adımı söyleyin dedi, alın. Dedim, gideriz Fahri Bey. Neyse gittik. Bankaya oturduk. Eda Hanım'ın yanına ben, Serkan falan uzaktan bakınca iş adamları diyorlar. Kimlikleri gösterdik falan. Fahri Bey elemanı mısınız? Evet. Biraz bekler misiniz dedi. Dedim Fahri Bey gönderdi. Canım Fahri Bey sadece bu masaya var. Ardından Fahri Bey geldi. Dedim Eda Hanım şu kredi onayladınız onayladı. Onaylanmadı, Fahri Bey geldi, iş bitti. Tam kadın dedi tamam dedi, bu işin onaylandı dedi. Aradan 5 ay geçti, Fahri Bey bir heyecanla geldi. Eda Hanım dedi, verdin mi elemanlar parasını? Fahri Bey ne hesaptan? Yok canım, ben de sana karıştırıyorum. Benim hesabım ben dedim. Neyse Serkan gitti böyle yaptı. Fahri Bey, Fahri abi, işimiz onaylanmadı.
Ya donduruyorum bir de.
Ne demek onaylanmadı? Ya gidin ya, benim adımı söyleyin. Ya Serkan, abi, aldın mı kredi kartını? Ya Fahri abi dedim, kredi kartı öyle veriyor Allah'tan.
Bir de donduruyorum mesela. Hesaplarını donduruyorum.
Evet, ondan sonra Eda dedi, o işimi hallediyorsun. Fahri abi dedi, 150 milyar dedi, ben dedi öyle bir insana nasıl vereyim dedi. Tamam, hesaplarımı doldurun dedi. Eda dedi, tamam kalsın dedi. Kalsın dedi, tamam, kalsın dedi. Tamam, dalga ilişki müdürünüz. Adam öyle yaptı. Fahri Bey buyurun siz bilirsiniz. Gelmeden oturup konuşak dedi. Şimdi bütün elemanlara sorma ne dedi? Vallahi dedi 150 milyarla uğraşıyorsun dedi. Ahmet Bey dedi 3 milyarla uğraşıyor. Serkan dedi, Fahri dedi benim hesap yani dedi eğer sizin hesaptan olduysa dedi hiç krediye falan gerek yok. Canım karıştırmayın. Benim hesabım var mı burada? Eda Hanım, nerede bloke değil mi? Gittik neyse, aradan 3 gün geçti. Dedim Ferhat abi, ne oldu Allah razı olsun dedim ya. Gerçekten dedim biz o gün gittik dedim yanına dedim Eda Hanım dedim üçüncü gün. Neyse paramızı çıkardı 5 milyar verdi bize dedim. Çaylar da geldi. Canım ben yolladım ya.
Nereye yolladın? Ben yolladım dedi ya. Sen Ramazan gitmedin mi dedi. Dedim ki bizim elemana gelin dedi. Şeylerine ben dedi çaylara. Dedim ben Ramazan Serkan gittik değil mi? Doğru. Evet. Sinan'la gittik ha. Neyse dedim ki verdin mi? Dedim vallahi vermedi. Niye? Dedim onaylanmadı. Ya sen var ya hiç ben dinlemiyorsun ya. Ya gidin o başkana, oradaki oranın genel müdürüne deyin ki ya başkan müdürü ama böyle bak ya siz niye böyle şey yapıyorsunuz? Ya dedim bu devlet devlet senin adın olmuyor. Geldi böyle. Ahmet morali bozuk. Benim hiç söyle evlenecek para yok. Canım yardımcı olayım. Dedim vallahi sen hemen evet dersen bir tanesini bulmuşum. Niyetim ciddi. Belki şeyler falan dedi, ben hallederim ha sen şey yapma dedi. Dedim Allah razı olsun bari abi dedim. Ondan da dedi ki ciddi misin? Evet. Yapma ya dedi boş ver dedi. Dedim abi zaten dedim ben böyle rahatım dedim, kafam rahat dedim, şey yapmıyorum. Can dedi geçen sene bir kızla gördüm dedi. Nerede? Dedim Fahri nerede gördün? Valla forumda gördüm dedi. Dedim hangi gün? Valla 2 yıl oldu ya dedi. Geçen sene 2 yıl oldu. Onlar nerede dedi? Dedi onu söylemek ben sana getiriyorum abi geldi. İş yerine getirdin mi dedi. Aynı sipariş ettim. Başına getirdin ki dedi. Evet.
Ay yeter bu kadar yeter.
Dedi ki müşteri geliyor dur.
Bir bakalım. Uf. Uf. Ay Allah cezanı vermiyor.